Şimdi canlarım, her videonun başında Unicorn'da bir görev yapacağız dedik ama yeni bir özellik var. Şöyle bir sağ tıklayıp özel texture basabiliyoruz otuz liraya, tamam mı? Burada yeni texture ekle diyelim. Haydi hadi ben buraya bir link koydum. J P G olması lazım. Onayla diyoruz. İndiriliyor. Hop, bakiyemiz geçti. Bak bak, farklı bir tekstür. Normalde sultana falan olurdu biliyorsunuz. Bu gayet güzel oldu. Güzel güzel motorunuza, her araca falan bunu yapabilirsiniz. Gayet güzel olmuş. Hani Hydra'yı da bu şekilde bir tekstür. İster Türk bayraklı, ister Amerik-, Amerikan bayraklı, ister kendi logon. Bu şekilde güzellikler var. Bilginiz olsun. Hadi biz şimdi artık şu günün ilk görevine geçelim. Ben baya baya parşömen aldım. Kazı kazanı da kazıyalım. iki buçuk K para geldi abi, tertemiz. Özel tekstürden bahsediyorduk. Ulan kırmızı çarptın. Şöyle
Evet. Görev neymiş?
Ha, bakacağım bir saniye. Şimdi bak, tekerlekleri görüyorsunuz değil mi? Çok farklı ve güzel.
Tamam, bir yere geçeyim de ben.
Hani kendi aracınızda böyle farklı farklı yapabilirsiniz. otuz T L böyle bir yeni özellik için gayet güzel. Evet, şimdi bir bakalım. Parşömende ne diyor? Görev al diyorsun. Burada sanırım şeydi, illegal maraton. Bak ne diyor? Ödül bir adet metal parçası. Açmak için yedi parşömen gerekli. Bizde on altı tane var. Ee, tıkladık üzerine bir kere. Görev al dedik. Evet. Parşömen alınıyor. Katil ol. Şu an parşömenlerimiz gidiyor. Anlaşılan birini vurmamız gerekiyor ha.
Evine gidelim.
Hadi.
Orada birini bulduk.
Yalnız şarkı da adamı gaza getiriyor ha. <laughs> Parşömenlerimiz alınıyor üzerimizden bu arada. Zanaat sistemindeki metal parçasını kazanmak için şu anda gidip katil olacağız. Bir kişiyi öldürmemiz gerekiyor. Kırmızı ile birlikte şu an kenevire doğru gidiyoruz. Çabuk ol kırmızı. Bu görevi yapmam gerekiyor. Onu buraya getir. Hadi bak. Gelsin bakalım.
Gitmezsin oğlum.
Ne yapıyorsun? Hayırdır birader?
Kırmızı? Bir sorun mu var?
Bunlar sataşıyor ya.
Kırmızı onları.
Bana o kişiyi getirmen yeterli. Bekliyorum.
Benim adamım ne yapacaksın?
Sen misin?
Benim o adamım. Evet benim.
He, şu duvarda kimin adı yazıyor baksana bir. Kimin adı yazıyor ha? Kimin adı yazıyor serseri?
Ha? Sen ne anlatıyorsun?
Kırmızı hadi gidelim. Hadi.
Buna
Şimdi canlarım ciğerlerim bakın. Katil olduk.
Sıradaki görev neydi?
Ha, bakıyorum şimdi. End tuşuna bastık tekrardan bak. E, görev detay. E, aşamalarımız var. Silahla birini öldürerek katil ol dedi. Bu arada selamlar, selam veren herkese çok teşekkür ederim. Göremediğim olursa daha falan. Katilken yüksek bir yerden atlayarak kendini bayılt diyor. Ha, kırmızı dinle. Bize yüksek bir bina lazım, tamam mı?
Hey.
Kendimizi bayılttıktan sonra katilken bir doktordan tedavi ol diyor. He, sonra katilken polis departmanında polis çağır. Tamam. F on birdeki silah işaretinde katillikten kurtul. Tamam abi. Beni burada bekle, tamam mı? Hastaneye sen götürür. Evet, ağzımız yüzümüz dağıldı şu an.
Ne dedi? Katil iken bir doktor tarafından tedavi oldu. Tamam. Kırmızıcığımız şu an bizi bir tedavi edecek. Bunu da size göstermek için yapıyoruz bu arada. Sonra demeyin ya ama ne koymuştu orada rol mü var falan. üçe beş. End'e basıyoruz. Doktordan tedavi olduk. Katilken polis departmanında polis çağır. Bakın name tag'in üzerinde katil işareti var. Şimdi bir polis çağırmamız lazım kırmızı. Ne yapacağız?
Şimdi hastaneye gitmemiz lazım. Çünkü
Hmm. Doğru. Kafamızda kalp var. Ben onu unuttum. Gidelim bir tedavi olalım. Bu arada bakın gençler. Size bir tavsiye vereyim ben. Şimdi hatırlarsanız bir ara geçen videoda bir şey söylemiştim. Sözüm kesildi rolden dolayı. Demiştim yani Alperen benim dostumdur. Senelerdir tanıyorum. Ee, sunucuya güzellikler getiriyor diyeyim. Şimdi özgün içerik getirmek güzeldir, tamam mı? Oynadığın bir sunucuda her yerde olmayan birkaç skripti koymak E, göt ister mi diyeyim artık veya oturup çok kişi düşünmüyor mu diyeyim bilmiyorum. Ee, o yüzden abi Alperen'in değerini bilin. Sizin için oturup uğraşmış belli ki. Hani şu polis skinini ben arasam bulamam belki böyle bir şey, örnek vereyim veya şu özel şey getirmek, texture getirmek.
Bekle mi ben seni burada?
Bekle bekle geliyorum. Yani özel texture muhabbetini düşünmüş de getirmiş, anladın mı? O yüzden Alperen abinize arada bir teşekkür edin. Kötü şeyler yaşamayın, anladınız mı? Hiçbiriniz gidip de Alperen'e teşekkür etti mi? Hani abi şöyle bir sistem getirmişsiniz çok güzel falan. Sercan Mark eksik olma kardeşim. Veya hiç Alperen abinize...
Böyle olmaman gerekiyordu ama.
Ah, dok
Doktor tedavi etmesi gerekiyordu.
e, çağırayım. Yani anlayacağınız gençler. Yeri geldiğinde Alperen abinize teşekkür de edin. Ya da biri birine sorun mu yarattı? O kişiyi dekarde edin, anladınız mı? Topluluğun gücü her zaman büyüktür.
Beyefendi buyurun, ben yardımcı olayım.
Ha, bu arkadaş da onu bir tedavi etseniz.
Ah, belim düştü de.
Beyefendi biraz alabilir misiniz?
O yüzden lafı da uzatmak istemiyorum. Hem rolü yaparken hem şey yaparken kafam karışabiliyor. Beynimin çift lobunu bugün kullanamıyorum. Bir teşekkürü çok görmeyin kimseye veya örnek veriyorum kırmızı ipnelik yaptı. Tamam mı? Alperen'i soyuyor sövüyor arkadan, yok unicorn veriyorum diyor, yok şöyle böyle. O kişiyi dekarde edin abi.
Vay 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 öldü.
<laughs> Bu sunucu için, ya bu sunucuda bir şeyler kazandıysanız bu sunucu için değeri geldiğinde
Beyefendi uzakta bekleyebilir misiniz?
Tamam.
konuşmasını bilin. Bu herkes için geçerli ki. Mahmut Roleplay'de oynayıp kafadan sallıyorum ismi. Orada bu durumu yaşadıysan aynı şekilde orayı da savunacaksın abi. Çünkü o adamlar oturup mesai yapıyor, anladınız mı? Hani bu da size illa yapın diye demiyorum. Bu bir hoşgörüdür. Ee, benim amacım burada insanlara bir şeyler katmak. E, gerek rolüyle, gerek emot veriş şekliyle. Hani bir tanıtımda rol nasıl yapılır diye anlatmasak da en azından verdiğimiz emotları neden verdiğimizi söyleyerek insanlara bir şey katmak istiyorsak e bunu anlatmak da benim boynumun borcudur diye düşünüyorum derken
Beyefendi tekrar uzanın misiniz?
Hemen uzanayım, ayıpsın. Tamam. Katilken departmana gidip polis çağır diyor. Şu anda tedavi edildik ama iyice bir halledecek. O yüzden süre geçmedi. Steven Shelby. Selam canımın içi. Juan Sanchez videoya selamlar demiş.
Tamamdır beyefendi. Bir beş on dakika konuşmazsanız sıkıntı olmaz. Sorun değil.
E, e, tamam ben biraz uzanayım kalkarım ya. Şimdi karakola gitme vakti hadi.
Dışarı çıkmazsam ne yapayım? Basayım mı içeriye?
Aa, kendini kurtar. Yani ve bizim adamları ara, büyük ihtimal beni sevk ederler. Arabaları patlatır sonra gideriz. Ulan görev uğruna var ya. Avukat çağır, avukatlar polis, polis çağır. Hadi bakalım. Polis çağırma talebiniz departmana iletilmiştir. Lütfen beklemede kalın. Çok güzel. Dörde beş. Me, me,
Çavuşum bunun ellerinde, ellerinde kan var bunun.
me, me, merhaba.
Beyefendi buyurun.
Şey ya me.
Kan kimin?
Bir şey söyleyecektim ama. Benim adım Akira. Akira Yamaguchi. Yamaguchi ailesindenim, öyle söyleyeyim. Babam Yakuza'ydı. Şimdi itiraf ediyorum. Ben San Martin isimli birini öldürdüm. İsmini ben de bilmiyorum. Tek bildiğim şey soy ismi. O da San Martin. Aa, benim kız arkadaşımı kaçırmıştı da. Ben de adaleti kendi ellerimle vermeyi düşündüm. Ve kafasına üç el ateş ettim. Ve yaptığım her şeyin arkasındayım.
Anlıyorum. Adın soyadın ne senin?
Akira Yamaguchi. Eski Yakuza mafya üyelerinden birisiydim. Bu parşömenleri de diğer videolarda görev olarak yapacağız beyler. Şimdi bakın, End tuşuna bastım tekrar görev detayı olarak. F on birdeki silah işaretinde katillikten kurtuluyor. Kırmızıya ne dedik? Beni kurtarır. Bizi kurtarır, biz oradan topuk yaparız, kaçarız. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete dercesine. Müebbet yemesin bu Akira değil mi ya? Ben bu ismi seviyorum. Kırmızı kurtar. Hadi kırmızı yaparsınız. Ben inanıyorum. Ananı avradını. Of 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 of. Aman tanrım. Neler oluyor? Biri düştü. Hadi bu da düşsün, güzel. <laughs> Yanımda biri yoktu değil mi benim? First person'dan bakayım. Temiz. Hadi oğlum buradayım buradayım, beni görün. Kırmızı. Bak slash neye çekiyor ya. Kurtarın beni, kurtarın. Aç kapıyı.
İnin.
Sonunda geldiniz. Hadi beni götürün buradan.
Bin bin bin. Sür.
Şimdi
Mekana götür, mekana. Ya da şeye götür, mermiciye götür, mermiciye.
dur bir dakika.
Mermiciye götür.
Şu üzerimdeki kanlardan kurtulmam lazım. Beni o mekana götürün. Dur şimdi. F on birdeki silah diyor. Ee, şurası galiba, aynen. Tamam. Şu siktiğimin ünvanından kurtulursam rahat olacağım. Yara beni patlatacaksınız sandım.
Kurtulursun ya. Yok yok. Seni taşıdıkları araç zırhlı. Patlamaz o. Kendilerini korumuyorlar, seni koruyorlar. Düşün yani.
Hmm, peki hanım. Gidelim baba, mermicinin oradan hemen bir katillikten kurtulalım. Kafamız rahat olur en azından. Bak, e, cinayet mi işledin diyor. Slash kurtul. Kurtul yazalım. Bir adet metal parçamız var. Ayrıyetten kelepçemiz vardı. Kelepçe kır diyelim. Bu arada
Onu sen de temizle, sen de.
tertemiz. Şu klavye sesini de bayağıdır duymuyorsunuzdur.
Bin bin. Nasıldı hapishane?
Ee, girmedim sayenizde.
Nezaret nasıldı?
Ee, nezaret iğrenç. Yemek vermiyorlar. Aman aman.
Hayda.
Kapı kontrolü.
Neyse kurtuldun kurtuldun hadi. Neyse.
Beni eve götürün de uyuyayım biraz ha. Evet gençler, bence güzel bir sistem bu. Yeterince anlatabildiğimi varsayıyorum.
Biraz
Ee, hepinizi de seviyorum, tamam mı? Sunucuda yüz seksen iki kişiymiş. Ee, verdiğim öğütleri bence dinleyin. Kötülüğünüze hiçbir şey söylemek istemem. Yeni konudan da böyle ara ara videolar geliyor. Seveni var elbette. Biz de onları kırmak istemiyoruz. Şaka şaka, bunlar hep ücretli olduğu için. <laughs> Hadi hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.